Yalnızken motive olmanın on beş basit yolundan bahsetmek istiyorum size. Sizi neşelendiren başkaları olduğunda motive olmak kolaydır elbette ama arkadaşlarınız ve iş arkadaşlarınız sizi destekler, cesaret verir ve hatta bitirmeniz gereken işlerinizde, görevlerinizde size yardımcı da olabilirler. O coşkunuzu kaybettiğinizde onlarınki size bulaşıcı olur. Etrafta sizi motive edecek birilerinin olması gayet güzel. Peki yalnızken motivasyon nasıl gerçekleşir? Siz yalnızken motivasyonunuz nasıl? Şöyle bir hafta yalnız kalsanız mesela kendinizi ne kadar motive edebilirdiniz? Şimdi bunu bilmiyorsanız ve motivasyonunuzu kaybettiğinizi düşünüyorsanız yapacak çok işiniz var. Motivasyon eksikliğiniz tam olarak neye benziyor? Bitkinlik, yorgunluk, yılgınlık, iş yapmamak. Hepimizin ara sıra tamamen tembel olduğumuz günler olabilir elbette. Sonuçta çok çalışıyoruz, fazla yoruluyoruz. Biraz yalnız kaldığımızda tembelliğe sarılıyoruz. Bu ara sıra olduğu sürece problem yok. Ancak tembellik alışkanlık haline gelirse o zaman gerçekten daha iyi olmanızı sağlayacak pek çok şeyi, beceriyi kaçırıyorsunuz demektir. Şimdi ben size bir küçük kontrol listesi vereceğim. Her yalnız kaldığınızda bunları yapıp yapmadığınızı kendinize bir sorun. Mesela bir gününüzü sosyal medyada ve akşamınızı da televizyon seyrederek ya da video oyunu oynayarak geçirir misiniz? Herkesin önerilerine yorum yaparak birkaç saat sosyal medyada mesela kalıyor musunuz? Arkadaşlarınızla uzun, böyle anlamsız telefon konuşmaları yapar mısınız? Sonuçta onlarla her zaman birlikte olamıyorsunuz. Yalnız kaldığınızda da hemen bir arkadaşa, dosta ya da yakın akrabaya ihtiyaç duyabilirsiniz. Böyle anlamsız uzun telefon konuşmalarınız var mı mesela? Geçmişinizden ya da geleceğiniz hakkında, bir şeyler hakkında derin düşüncelere dalar mısınız? Böyle canınızı sıkacak kadar kendinizi eleştirdiğiniz oluyor mu? Şimdi kabul edelim. Eğer bunları yalnızken çok yapıyorsanız etrafta başkaları olmadığı sürece motive olamazsınız. Ve sürekli bir şeyleri ertelersiniz. Açıkça söylemek gerekirse bu tehlikeli bir alışkanlık. Çünkü kendinizi motive etme yeteneğinizi kaybedersiniz. Böylece başkalarının etrafta olmadığı zamanlarda motive olamazsınız. Elbette her zaman etrafınızda birileri olmayacak. Ve siz önemli işlerinizle, görevlerinizle böyle baş başa kalacaksınız. Peki kendinizi motive etme alışkanlıklarını nasıl geliştirebiliriz? Bu önemli bir beceri çünkü. Şimdi ben size bununla ilgili birkaç tane yol göstermek istiyorum.
Birincisi, başlangıç yerine olayların sonunu düşünün. Diyelim ki eviniz, odanız dağınık ve oldukça kirli. Kendinizi harekete geçiremiyorsunuz, bir türlü temizleyemiyorsunuz. Her odaya gidin ve temiz, düzenli olduğunda nasıl görüneceğini hayal edin. Bazen tek ihtiyacınız olan nedir biliyor musunuz? Onu hayal etmek. Gününüzü de hayal edebilirsiniz. Mesela sabah ilk uyandığınızda gününüzü baştan sona kadar gözünüzde canlandırın. Kendinizi bir şeyler yaparken hayal edin. Başardığınızı ve bitirdiğinizi düşünün mesela. Nasıl hissederdiniz? Vereceğim ikinci önemli araç da şu, kendinize meydan okuyun. Bu yöntem karakter olarak rekabetçiyseniz çok işe yarar. Kendinize şunu söyleyin mesela. İddia ediyorum bu kitabı bugün bitireceğim. Bir zamanlayıcı ayarlayın kendinize ve hemen başlayın. Görevleri rekabetçi bir oyuna dönüştürmek hem eğlenceli oluyor hem de ciddi motive edici oluyor. Kendinize ödüller de koyabilirsiniz. Üçüncü vereceğim önemli araç da bu. Diyelim ki bitirmeniz gereken işleriniz var ya da başlayamıyorsunuz, bir ödeviniz var. Sıkıcı ve oldukça meşakkatli görünüyor. Size yardımcı olacak kimse de yok. Son teslim tarihi de yaklaşıyor. Tamamladığınızda kendinize ne alacağınızı planlayın. Ve bitirdiğinizde küçük ya da büyük şeyler olabilir, kıyafet olabilir, yiyecek olabilir. Ya da işte kitap olabilir, teknolojik bir ürün olabilir. Kendinize ne alacaksınız? Ya da kendinizi nasıl ödüllendireceksiniz? Bunu düşünün. Dördüncüsü, başkalarına yapacağınız şeyleri anlatın. Yazmanız gereken makaleler var diyelim ya da bir ödeviniz var, bitirmeniz gereken bir teziniz var. Arkadaşlarınıza bu ay sonuna kadar bitirmeniz gerektiğini söyleyin mesela. Ne zaman bitecekse o. Başkalarına bir kez söylediğiniz zaman o yapacağınız işe hakim olmaya başlarsınız ve başarısız olduğunuzu kabul etmek zorunda kalmamak için de, insanlara karşı mahcup olmamak için de o işi yapma motivasyonuna sahip olmaya başlarsınız. Beşincisi, bir görevi daha küçük parçalara ayırın. Küçük parçalara ayırdığınız işin her bir parçasını sırayla şöyle yukarıdan aşağıya doğru yazın. Sadece ilk parçaya odaklanın ve onu yapın. Ardından mesela maillerinizi kontrol edin. Sosyal medyaya girin. Sadece on beş dakikalığına tabii ki. Bir zamanlayıcı ayarlayın bunun için. Geri dönün ve ikinci parçayı alın. Ve bu şekilde böyle araya küçük böyle molalar koyarak sosyal medyaya girin, on dakika on beş dakika müzik dinleyin, hava alın, gelin, üçüncüye başlayın. Böyle aralara on beşer dakikalık boşluklar koyarak sırayla o görevleri yerine getirin.
Altıncısı, yapacağınız iş eğer böyle fiziksel bir işse çok sevdiğiniz müzik açın ve dinleyin. Hareketli müzik insanlara ciddi enerji veriyor. Yani son üç aydır yarım kalan diyelim ki bir projeniz var. Müzikten yararlanabilirsiniz. Müziği açın ve fazla eşyaları gardıroptan temizleyin, bir kenara koyun, odanızı toparlayın, dolabınızı ve çekmecelerinizi gözden geçirin, yardım kuruluşuna verilecekleri ayırın. Müzik gerçekten hem zihninizi toparlamayı hem de çok hızlı bir şekilde yapacağınız işe odaklanmayı ve onu gerçekleştirmeyi sağlayabiliyor. Tabii ki bu fiziksel görevlerde. Zihinsel bir iş yapacaksanız müzik kafanızı da karıştırabilir. Yedincisi, şu telefonu lütfen kapatın. Kendinize şöyle kurallar koyabilirsiniz. Bitirmeniz gerektiğini bildiğiniz işe iki saat ayırmadan telefonumu açmayacağım. Olumsuz cümlelerle kurduğunuz bazı böyle kendinizi kısıtlama alanları bazen insanları ciddi anlamda motive edebiliyor, sizi de motive edecektir. Bunu yapmayacağım. Bu telefonu açmayacağım. Sosyal medyaya girmeyeceğim gibi böyle olumsuz cümleler, kendinizi kısıtlama cümleleri ciddi motive edici olabiliyor. Sekizincisi, ilham verici olması için böyle küçük yapışkan post-itler var ya, onlara böyle ilham verici cümleler yazın. Sözler olabilir. Bunları genellikle böyle en çok bulunduğunuz yerlere koyun. Örneğin televizyon ekranına koyabilirsiniz, bilgisayarınızın ekranına koyabilirsiniz, oyun konsolunuza koyabilirsiniz, oturduğunuz ya da bulunduğunuz koltuğun etrafında bir yerlere yapıştırabilirsiniz. Bu ilham verici cümleler size hep hatırlatıcı olacak çünkü. Dokuzuncusu, önceden bir liste yapın. Size listelerle ilgili daha önce bir şey söylemiştim. Şimdi buraya birkaç şey daha ekleyeceğim. İşleri yaptıktan sonra üzerini çizmek bir listede psikolojik olarak çok faydalı. Bir şeyleri devre dışı bırakmak, devam etmemiz için bize yol göstermek anlamında yaptığınız işin üstünü böyle sırayla çizin. Diğer bir şey de şu, her zaman birinciden başlamanız gerek. Ve birinci bitene kadar listedeki başka bir maddeye geçmeyin. En sevmediğiniz görevi de bir numaraya koyun. Ve bu kurala bağlı kalırsanız eğer, diğer kolaylarını halletmek daha da kolay olur. Ve ciddi anlamda motive olmaya başlarsınız. Onuncusu, soğuk duş almak. Soğuk duş almak gerçekten insanı kendine getiriyor. Heyecanlandırıyor, kanın akışını artırıyor. Yeni bir işe başlamak için en iyi fiziksel aktivitelerden biri soğuk duş almak. Tabii dayanabildiğiniz kadar.
On birincisi de çoklu görev yapmayın. Kendi kendinize yalnız kaldığınızda motive olabilmek için çoklu görev yapmayın. Bu aklınızı karıştırır. Çok güzel bir söz vardır hani, her yerde olan hiçbir yerdedir. Aynı şey odaklanmanızı gerektiren görevler için de geçerli. Birden fazla işe odaklandığınız zaman bitiremeyecek hissi doğmaya başlar. O yüzden teker teker yapmaya çalışın. On ikincisi de bulunduğunuz o çalıştığınız yer neresiyse oraya bolca ışık sokmaya çalışın. Işığı böyle içeri almaya çalışın. İşte panjurlarınız varsa, perdeleriniz varsa onları açın. Mümkün olan bütün ışığı içeri girmesine izin verin. Eğer akşam çalışıyorsanız mesela uygun bir ışıkla o defterinize, kitabınıza veya bulunduğunuz ortama ışık tutmaya çalışın. Çok ciddi anlamda bir motive edici yanı var. Eğer hava güzelse pencerelerinizi açın. Temiz hava sürekli sizi uyanık tutar çünkü. Hem zihninizin de daha hızlı çalışmasını sağlar. On üçüncüsü fiziksel hareketler yapın. Mesela kendinizi diyelim ki çok bitkin hissettiğiniz, çok yorgunsunuz. Böyle kalkın hemen biraz zıplayın, olduğunuz yerde koşun. Bu enerjiyi geri yükleyecektir çünkü. On dördüncüsü de önce görünen şeyleri yapın. Bizi motive eden en önemli şeylerden biri ne biliyor musunuz? Somut sonuçları görmemiz. Çalışma alanınızdaki dağınıklığı gidermek, örneğin sizi duygusal olarak yola çıkmaya daha hazır hale getirir. Bitirdiğiniz yazıyı, ödevi ya da projeyi hemen e-postayla göndermek yerine yazdırın, onu elinize alın, size neleri başardığınıza dair fiziksel bir hatırlatma sağlar. Bu ciddi anlamda motive edicidir çünkü. on beşincisi, sonuncusunu veriyorum. Çalışırken kendinizle konuşun. İşlerinize başlamadan önce kendinize küçük moral konuşmaları yapabilirseniz, devam etmek için kendinizi motive edebilirsiniz. Bunu yüksek sesle söylerseniz daha güzel olur. Ben bazen yapıyorum böyle arabada, bazen dikiz aynasında kendime bakıp kendimle konuştuğum oluyor. Böyle iyi bir toplantıya ya da bir eğitime ya da projeye gideceğim zaman. Hadi yapalım, ne duruyoruz, bunu halledebilirsin gibi şeyler söyleyin kendinize. Böyle kendinizin amigosu olmaya çalışın. Böyle aynaya bakın, seninle gurur duyuyorum, bu işi başarabilirsin falan deyin. Gerçekten bu çok ciddi anlamda motive edici oluyor. Dışarıdan motivasyonu beklemeyin yani. Etrafta ihtiyaç duyduğunuz veya gerçekleştirmek istediğiniz kimse olmadığında kendinizi motive etmek kolay değil. Dışarıda övgü almak ve takdir görmek büyük bir motive edicidir. Ancak kendinizi içeriden motive etme alışkanlığınızı edinebilirseniz, her koşulda size ömür boyu hizmet edecek bir beceri geliştirmiş olursunuz. Size iyi hizmet edecek bir eylem bağımsızlığı verir. Kendinizi yalnızken motive edebileceğiniz beceriyi elde edebileceğinizi biliyorum. Bir başka podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.